Aziz milletim, değerli basın mensupları, Beştepe, Balgat ve küresel ortakları bölücü terör örgütünün sözde kongresinin dört gözle bekledikleri sonuç bildirgesi nihayet bugün açıklanmıştır. Varoluşunu ve eylemlerini Türk devletini, Türk milletini, Türk bayrağını, Türkiye Cumhuriyeti'ni inkar ve büyük Türk milletinin aziz yurttaşlarını, toplumsal huzurunu imha üzerine inşa etmiş bir hain terör örgütü, Cumhuriyet tarihimizde örneğine rastlanamayan ihanet ve kalkışmanın cüretini bu iktidar ve ortaklarından almıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Büyük Türk Milleti bu ihanet açıklamasını kabul etmez ve edemez. Aksi durum, Türk Devleti'nin hain terör örgütüyle mütekabil hale getirilmesi ve teröre teslim olmasıdır. Devleti yöneten iktidar ve ortakları içinde bunun adı artık açıkça ihanettir. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerimizin, bölgedeki korucularımızın mücadelesiyle bitirilme noktasına gelen terör örgütü maalesef iktidar ve yerel ortaklarının ömür boyu başkanlık ve siyasi hesapları, küresel ortaklarının talimatları ve stratejileri ile P K K terör örgütü olmayan bir savaşın galibi, olmayan bir barışın aktörü haline getirilmiştir. Yapılan açıklamadan anlıyoruz ki P K K hedef ve amaçlarından geri adım atmamıştır. Özellikle altını çizmek isterim ki Lozan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedidir. Açıklamada Lozan'ın inkar politikalarına karşı verilen silahlı mücadelenin başarıya ulaştığı iddia edilmektedir. Böyle bir durumda başarı ve müjdeden bahsedebilen iktidara ve çığırtkanlarına birinci vazifesi Türk istiklalini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni daima koruma ve kollama olan Türk istikbalinin evlatları olarak soruyoruz. Terör örgütüne Lozan'ın hangi maddesini delme sözü verdiniz de Lozan'a karşı başardık demektedirler? Bir terör örgütü Lozan'a karşı zafer ilan ediyorsa Türk devletini ve bu süreci yönetenler kalkışmanın failleri olmaktan kaçamazlar. Görmüyor musunuz? Terör örgütü zaferini ilan ediyor. Okuduğunuzu anlamıyor musunuz? Kazanan P K K ise kaybeden Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu bildiriden sonra kuyruğa giren iktidar sözcülerinin açıklamaları da akıllara ziyandır. Cumhurbaşkanının danışmanlarından birinin sözleri aslında nasıl bir ihanetle karşı karşıya bulunduğumuzu göstermektedir.
Terör örgütünün bildirisi için Kürtlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milletiyle bütünleşmesinin tarihsel teyidi ve ilanıdır demek aklın ve vicdanın iflasıdır. Çünkü Kürt kardeşlerimizin Cumhuriyet'in onurlu yurttaşları oldukları yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'le birlikte zaten teyit ve ilan edilmiştir. Büyük Türk milleti. Bir başka soru da evlatlarımızın katiline özgürlük vaadidir. Yasa dışı örgütün yasa dışı kongresinde alınan kararlar için sarf edilen şu sözlerin üzerinde de düşünmek gerekir. Terörist başının süreci yürütüp yönlendirmesi, demokratik siyaset hakkının tanınması ve hukuki güvence talep ediliyor. Bu aşamadan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de rolünü oynaması isteniyor. İktidara soruyorum. Pazarlık yoksa bu ne demektir? Pazarlık yaptıysanız bu alçağa özgürlük verip elini kolunu sallayarak siyaset yapmasına müsaade mi edeceksiniz? Büyük Türk milletinin alacağı ve üstleneceği sorumluluk nedir? Yüce Meclisi daha başka nasıl bir tuzağa çekmek niyetindesiniz? Türk-Kürt kardeşliği gibi ekran koruyucu sözlere sakın bakmayın. Kardeşliğe kırk yıl kurşun sıkmış alçak bir örgüt kardeşlikten asla bahsedemez. Çünkü bu kardeşlik nutuklarıyla bizleri kandırmak isteyen örgüt ve o örgütün yöneticileri silahlarını evlatlarımıza yöneltmiş kalleşlerdir. Geldiğimiz noktada uyanık olmak ve özellikle Suriye'nin kuzeyindeki gelişmeleri dikkatle izlemek, hatta müdahale etmek mecburiyetindeyiz. İktidara açık açık soruyorum. İçeride P K K üzerinden P R yaparken K C K, P K K ve Y P G'nin Suriye'de kurduğu ve yirmi altı Nisan, Nisan tarihinde Kamışlı'da ilan ettiği özerk yapı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? A B D, Fransa, P K K, P Y D, S D G, DEM Parti ve Barzani ortaklığıyla yirmi altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Kamışlı'da alınan kararlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu kararlarda Suriye ademi merkeziyetçi bir yapıya dönüştürülecektir. Federal yapılar oluşturulacak, devletin ismi, bayrağı, milli marşı değişecektir. P K K, Y P G unsurlarının hakları yapay güven, yap, yasal güvence altına alınacaktır.
Hani siz Suriye Fatihi'ydiniz? Hani K C K, P K K, Y P G Suriye'de silah bırakmıştı? Bilakis Y P G Suriye devleti içine entegre edilerek meşrulaştırılıyor. Bu bir teslimiyet değil, terör örgütünü devletleştirme operasyonudur. K C K'nın alt örgütlerinden biri P K K ise bir diğer unsur da Y P G ve P Y D'dir. Cumhuriyet hükümeti olarak bu konuda hangi kararları alacaksınız ve hangi adımları atacaksınız? P Y D Y P G'nin Amerikan bayraklarının gölgesinde Suriye'de kuruluşunu yürüttüğü teröristana karşı ne yapacaksınız? yirmi altı Nisan'da Suriye'de ilan edilen K C K, Y P G, P K K otonom devlet yapısının devamı niteliğindeki toplantı on Mayıs tarihinde Diyarbakır'da yapılmıştır. DEM Parti başta olmak üzere üç yüz bir etnik bölücü parti ve S T K'nın katıldığı sözde birlik inisiyatifinin karar metninde aynen şu ifadeler yer almaktadır. Ulusal birliğin önünü açan bu konferansa emek veren dört parça Kürdistan'daki tüm örgütleri, liderleri ve kurumları kutluyorlarmış. Dört parçalı Kürdistan'ın ulusal birliğinin önündeki engellerin aşılması beyanı alenen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanması hezeyanıdır. Bu hezeyanlarla Cumhuriyet Devleti'nin üniter ve milli devlet yapısına hedef alanları buradan uyarıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nden ve Türk milletinden toprak talep edenlerin akıbeti bizim tarihi sicilimizden bellidir. Terör örgütünün Türkiye Cumhuriyeti'ni soykırım ile suçlayan açıklaması, bu açıklamanın da başarı ya da müjde olarak sunulması artık gaflet ve dalalet değil, doğrudan doğruya ihanettir. Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni soykırımcı olmakla isnat eden bu açıklamayı muhatap alan ve zımnen de olsa kabullenen her kim varsa tarih ve millet nezdinde gün gelecek mutlaka hesap verecektir. Büyük Türk milleti, tekraren ifade etmek isterim ki AK Parti iktidarı ve ortağı tarafından terörsüz Türkiye başlığıyla başlatılan süreç bugün terör örgütünün yaptığı açıklama ve demokratik siyaset ambalajıyla Türk vatanı ve Türk milleti açısından tehlikeli bir kalkışmaya dönüşmüştür. Cumhurbaşkanı ve paydaşlarının terör örgütünün hiçbir pazarlık yapılmadan silah bırakacağı şeklinde savundukları sürecin geldiği noktada Türkiye'nin bugünün ve istikbalinin pazarlık konusu olduğu ortaya çıkmıştır. Üzülerek ifade ediyorum ki düğmeye bastıkları günden bu yana yaptığımız uyarılarda, sorduğumuz sorularda hep haklı çıktık.
Pazarlık var dedik, arsızca yok dediler. Haklılarmış. Ortada bir pazarlık da yok. Doğrudan doğruya teslimiyet varmış. Öcalan'a özgürlüğün ve siyasetin yolu açılacak. Bunu Türk milletine yapamazsınız dedik. Yalan dediler. Ancak açıklamadan anlıyoruz ki terör örgütü bu konuda talepkar ve kararlı, iktidar ise terörist başına bugün ikametgah arıyor. Türk milleti tanımına, tanımını değiştirmeye cüret ediyorlar dedik. Yok öyle bir şey dediler. Ancak açıklamada tapu senedimiz Lozan'a yapılan saldırıdan anlıyoruz ki bu noktada da teslim olmuşlardır. Lozan Antlaşması'na karşı verilen silahlı mücadele amacına ulaşmıştır deniliyor. Görüyoruz ki burada da teslim olmuşlardır. Haklı çıkacağını bilse de insanın inşallah olmaz dediği zamanlar vardır. O zamanlardayız. Haklı çıkacağımızı biliyorduk ve yine biliyoruz ki iktidarın ve ortağının aylardır söylediği kapkara yalanlar bugün gerçeğin aydınlığıyla gün gibi ortadadır. Çünkü biz hem ağababalarını hem terör örgütünü çok iyi tanıyoruz. Varlık sebeplerini de çok iyi biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedi Lozan Antlaşması'na hedef alan ifadeler bize gösteriyor ki iktidarın da aralarında olduğu güçler artık gemi azıya almışlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedi Lozan'a hedef alan açıklama gösteriyor ki hain terör örgütüyle iktidar ve ortaklarının hedefleri en başından beri zaten aynıymış. Büyük Türk milletinin huzurunda bir kere daha ilan ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti onu idare ettiğini zannedenlerin değil, Cumhuriyeti koruma sevdasıyla donanmış büyük Türk milletinindir. Türkiye'nin cesur evlatları buradadır. İYİ Parti buradadır. Bu ihanete asla geçit vermeyecektir. Herkes müsterih olsun. Ey vatan, gözyaşların dinsin. Yetiştik çünkü biz. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayrıca bu hafta, ayrıca bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmayı planladığımız grup toplantısını büyük bir katılımla bütün bu olanları protesto etmek amacıyla Çankaya Birlik Mahallesi'ndeki Lozan Parkı'nda gerçekleştiriyoruz. Bütün e, Ankaralıları ve e, milletimizi Lozan Parkı'nda buluşmaya davet ediyorum. Yarın saat on ikide, yani çarşamba günü saat on ikide e, tapusu delinmek istenen Türkiye Cumhuriyeti'nin hak ve hukukunu savunmak üzere Lozan Parkı'nda buluşmaya davet ediyorum. Hepinizi saygılar sunuyorum.